Herkese selamlar, ben Deniz Mustafa Özkellekci. Bugün günümüz şartları altında hemen hemen her ebeveynin, her anne babanın e, zayıf noktası olan çocukların güvenliğiyle alakalı mükemmel bir uygulamadan bahsedeceğim. Evet, kesinlikle yanlış duymadınız. Hani ne bileyim okula gönderiyoruz veya günlük hayatta odalarında telefonlarıyla uğraşıyorlar. Hani akılda hep bir soru işareti kalıyor. Acaba şu an ne yapıyor veya dışarıdaysa acaba şu an nerede? Aslında, aslında evet, çocuklarımızın özel hayatına direkt olarak müdahale etmek istemiyoruz belki ama hani kimlerle arkadaşlık yapıyorlar, bazen ne konuşuyorlar, hani bilmediğimiz kötü yollara sapmamaları veya dış kötülüklerden onları korumak için bence her ebeveynin mutlaka bir göz atması gereken bir uygulamadan, mSpy uygulamasından sizlere bahsedeceğim. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, bu mSpy sadece bir ebeveyn kontrol programıdır. Yani sen bunu yanlış amaçlarla, kötü amaçlarla başka bir üçüncü şahısı takip etmek, verilerini, gizliliklerini ihlal etmek amacıyla kullanırsanız bunun Türk Ceza Kanunlarına göre çok büyük bir suçu var. Hapis cezasına kadar gitmektedir arkadaşlar. O yüzden bu uygulamanın amacı kesinlikle sadece çocuklarınızı kontrol edebilmek, takip edebilmek amacıyla geliştirilmiştir. Zaten şöyle bir olay da var, onu da ekleyeyim. mSpy uygulamasını kurmak için karşı tarafın telefonuna ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani bu uygulamayı indireceksiniz, pek çok şeye izin vereceksiniz ki telefonu takip edebilin, işte verileri görebilin. Yani şöyle bir durum yok, ben bir tane mesaj atayım, o mesajı tıklasın sonra ben onu takip etmeye başlayayım gibi bir durum söz konusu değil. Onu da belirteyim. Daha fazla çene çalmadan da hemen uygulamayı anlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten heyecan verici özellikler bizleri bekliyor. Şimdi bu uygulamayı edinebilmek için m spy nokta com'a gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle direkt olarak bir web site bizi karşılıyor. Burada login dediğimiz zaman üyeliğimizi buradan giriyoruz ve giriş yapıyoruz. Benim burada aktif bir üyeliğim olduğu için şimdi size bunu göstereceğim. Aksi halde siz demo üyeliğini göreceksiniz ama eğer uygulamayı beğenirseniz de tabii ki satın alımda yapabiliyorsunuz. Şimdi şöyle ki ben daha önce bu telefonu bu uygulamaya bağladım arkadaşlar. Örnek olarak sizlere gösterebilmek için ve direkt burada R M X otuz dokuz otuz üç, e, seri numaralı <laughs> muhtemelen bir telefon. Direkt olarak bunu görüyor. Burada tarihimizi görüyor zaten. Burada paket abonelik türlerini bize gösteriyor. Ve burada yine cihaz adı, işte sürümünü, e, mSpy sürümünü yine burada bizlere gösteriyor ve lokasyonumuzu gösteriyor, adresimizi gösteriyor. Bakın bu gerçekten hani çocuğun diyelim bir yere gitti, sen bunu burada anlık olarak takip edebiliyorsun harita üzerinden. Yan tarafta açık adres olarak da yine burada sizleri karşılıyor arkadaşlar. Onun dışında hemen şurada hedef cihaz bilgisindeki şu alana tıkladığımız zaman ayarlarla karşılaşıyoruz. Bu ayarlarda bakın mesela şu an telefonun şarjı yüzde seksen dörtmüş, operatör Türk Telekom'muş ki bu şu an annemin telefonu, örnek amacıyla bunu, e, buraya kaydettim size göstermek için. Yine burada telefonun e-mail numarası dahi, e, gözüküyor. Tabii ki hemen tekrar araya giriyorum arkadaşlar. Uygulamayı kurduktan sonra isterseniz uygulama gizlenebiliyor. Yani çocuğunuz sizin telefonunuza Bir şey kurduğunun farkına da varmayabilir eğer <laughs> isterseniz. mSpy'ın böyle bir özelliği de var. Hemen sol tarafında şöyle göstereyim tekrardan, cihaz tablosuna tıkladım. Ana ekranıma geldim. Şimdi bu uzaktan kontrol kısımları var. Bunun için ekstra olarak bir mLife uygulaması yüklemeniz gerekiyor. İşte uzaktan kamerasını açabiliyorsunuz, ortamını dinleyebiliyorsunuz, çağrılarını kaydedebiliyorsunuz. Bunu tekrar ediyorum çocuklarınız için e, bu olay. Onun haricinde ama ekran görüntüsünü mesela alabiliyoruz. Örneğin yukarıdan ekran görüntüsü al diyorum ve şu anda yakalama bekleniyor. Ne yapacak? Buradaki ekran görüntüsünü hemen buraya aktaracak arkadaşlar. İlk başta uygulamayı kurduğunuzda yaklaşık böyle bir iki üç saat verilerin yoğunluğuna bağlı olarak uygulamaya çekmesi sürebiliyor ama sonrasında olaylar hızlı bir şekilde devam ediyor. Onu da tekrar belirtmekte fayda var. Hemen hemen onun altında uygulamaları engelleme var. Bakın şu anda ben çocuğumun telefonunu, bunu çocuğumun telefonunu farz edelim. Bütün uygulamalarını buradan görebiliyorum ve diyorum ki abi hani şu Dots uygulamasına girmesin. Engelliyorum. Bu kadar. Yani çocuğunuzun uygulamaları sizin resmen kontrolünüz altında oluyor ki yine tüm uygulamalarda da bu uygulamalar mevcut. Yine bu web sitelerini engelle kısmında da girmesini istemediğim web sitelerinin ismini buraya yazarak <laughs> direkt olarak engelleyebiliyorum çocuğumun telefonunda. Yine, yine aşağıdaki Wi-Fi engelleme bölümünde de istemediğim Wi-Fi ağlarına e, engelleyebiliyorum ve onlara bağlanamıyor diyebilirim. Şimdi hemen aşağı indim. Anahtar kaydedici kısmına bakıyorum. Burada anahtar kaydedici kısmı var. Benim istediğim kelimelerde eğer bir mesaj içeriyorsa direkt olarak buraya log kayıtlarını atmaya başlıyor arkadaşlar. Veya buradan anahtar kelime uyarıları içinde kuralları buradan giriyorsun. Mesela örneğin burada artı on sekiz mesela salak kelimesi. Salak, buraya geliyorum, yazıyorum. Anahtar kelimeyi ekle diyorum ve artık işte salakla alakalı bir E, mesajlaşma olduğu zaman bana e-posta ile buradan bildirim gelebiliyor arkadaşlar. Böyle e, ciddi bir özelliği de var. Yine aramalar kısmı var. Aramaları entegre ederseniz burada telefonunuz, burada çocuğunuzun arama kayıtları gözüküyor olacak. Yine rehbere baktığımız zaman da burada çocuğunuzun telefonundaki rehberler <laughs> arkadaşlar çarşaf çarşaf karşınıza çıkıyor gerçekten. Direkt olarak hani telefonunda kimler var kimler yok hepsini buradan görebiliyoruz. Yine bu tarayıcı geçmişine girdiğimiz zaman da hangi tarihte hangi saatte hangi sitelere girmiş yine buradan görebiliyoruz. Bu annemin telefonu olduğu için çok fazla zaten bir giriş e, yapmıyor tarayıcıyla, çok işi yok. E, en son yine ben girmişim zaten burada. Etkinliklere girince bakın bu etkinlikler alanı önemli. Çocuğunuzun takvimine neleri kaydettiğini buradan e, görebiliyoruz. İşte burada mesela kurban bayramları, Ramazan bayramları, bu Google Calendar'ın otomatik olarak getirdiği veriler ama eğer senin çocuğun burada otomatik olarak bir, ta- bir tarih girmişse, örnek veriyorum bir arkadaşın doğum günü, işte Mustafa'nın doğum günü diye kaydettiyse burada biz de Mustafa'nın doğum gününü görüp kutlayabiliyoruz.
Onun dışında etkinlik zaman çizelgesi var. Bakın burası gerçekten bence en önemli alanlardan biri. Çünkü bakın on iki kırk altıda Instagram açılmış, Quick Step açılmış, mesajlar açılmış, WhatsApp açılmış, hani Telegram açılmış. Bakın yaptığı hareketler direkt log kayıtları olarak hangi uygulamaları açmış, hangi saatte açmış hepsini buradan yine görebiliyoruz. Tarih olarak, saat olarak ki mesela bakın burada e, Mustafa Özkellekci, ben hikayeye bir ekleme yapmışım. E, annem de yakından ilgilendiği için benim sayfamı sağ olsun beğendiği için burada direkt olarak e, görüntülenebiliyor. Bu alanı ben oldukça sevdim arkadaşlar. Yine ekran görüntüsü almak demin anlatmıştım. Metin mesajları alanı direkt olarak sana gelen S M S'leri gösteriyor arkadaşlar. Yani bu da yine nasıl aramaları görebiliyoruz dedim. Burada da e, direkt olarak sana gelen S M S'ler hangileri ise tek tek böyle detaylarıyla gördüğünüz gibi okuyabiliyorsunuz. Yine eğer bir e-posta trafiğin varsa, bağlı bir e-posta hesabın varsa e-postayı okuyorsun ve WhatsApp. Evet arkadaşlar, belki de hepinizin en çok merak ettiği alan WhatsApp. Hani çocuğumuz kimlerle konuşuyor, ne konuşuyor. Ee, burada hani bence çok bil... Ya benim şahsi görüşüm şöyle. E, bildiğim arkadaşların konuşmalarına çok dahil olmuyorum. Ama bilmediğim bir numara varsa veya adını bilmediğim bir e, çocuk varsa işte orada e, müdahil olmak bence gerekebiliyor zaman zaman. Ondan dolayı WhatsApp konuşmalarını da buradan rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Bunu da akılda tutmakta fayda var ki sadece o yetmiyor tabii ki. Eğer ki Facebook hesabınız bağlıysa Facebook hesabını da görebiliyorsun. Hatta Instagram D M'lerini buradan okuyabiliyorsun arkadaşlar. Yani WhatsApp'ı okuduk da hani Instagram D M'ler bile e, burada karşımıza çıkıyor bizim. Ki Snapchat vesaire olmadığı için bunlar şu anda pasif olarak gözüküyor. Telegram hesabına baktığın zaman da burada hangi gruplara kayıtlı olduğu ve eğer bir mesajlaşması varsa e, onların detaylarını da yine bu alandan görebiliyoruz. Mesela bu bizim e, benim yönettiğim bir indirimli e, ürün kanalı. Annem oraya kayıtlı olduğu için direkt çıkıyor ama mesaj yazması kapalı olduğu için şu an herhangi bir şey e, gözükmüyor mesajlarda. Onun dışında fotoğraflar alanına geliyorum. Bakın fotoğraflar alanı galerisinde ne var, ne yok, hepsini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Yani tabii bu annemin galerisi olduğu için oldukça e, kısıtlı ama hani gördüğünüz gibi genel olarak benimle alakalı <laughs> zaten şeyler var. E, fotoğraflarına erişebiliyoruz. Videolara tıklarsak da buradan videolarına erişebiliyoruz. Yani e, hangi videoları çekmiş, kimle çekmiş, nasıl çekmiş hepsini burada görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Yine G P S konumlarından konumu görebiliyoruz. Konumun geçmişini de görebiliyoruz. Yani işte mesela dokuz elli beşte buradaymışsın, işte aşağıya iniyorsun. Dün beş otuz yedide de şuradaymışsın gibi Telefonu izliyor, aynı zamanda G P S konum takibi yapabiliyor. Coğrafi çerçeveleme de şu: kendine bir alan belirliyorsun, giriyorsun, alan falan daraltabiliyorsun. Ee, bu alanın dışına çıktığı zaman sana direkt olarak bu bildirim olarak geliyor. E, bu da yine önemli noktalardan e, birisi arkadaşlar. Yine onun altındaki alanlarda zaten bizle direkt olarak alakalı değil. Yani şimdi tekrardan bir özetliyorum arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde sen kendi bilgisayarından çocuğunun telefonunu çok rahatlıkla takip edebiliyorsun. Videolarını, fotoğraflarını, mesajlarını, WhatsApp'ını, Instagram'ını, en son hangi uygulamayı açmış, hangi uygulamadan ne zaman çıkmış bunları görebiliyorsun. Veya istemediğin uygulamaları engelleyebiliyorsun. İste, girmesini istemediğin web sitelerini engelleyebiliyorsun. Ekstra e, bir eklentiyle beraber eğer bu mSpy'e ekstra eklenti yüklerseniz de işte direkt olarak ortam dinlemesi yapabiliyorsun. Telefonun kamerasını açabiliyorsun, çağrısını kaydedebiliyorsun. Eğer istersen yine bu mSpy uygulamasıyla o anki ekran görüntüsünde ise telefonunda neyle uğraşıyor diye merak ediyorsan anlık olarak ekran görüntüsünü alabiliyoruz arkadaşlar. Bununla da sınırlı kalmıyor. Hangi anahtar kelime girildiği zaman bana bildirim gelsin. Artı on sekiz kelimeler olabilir. Küfür içerik kelimeler olabilir. Bu tarz mesajlaşmalar olduğu zaman telefonda direkt olarak senin mailine bildirimler düşüyor. Yani kısacası arkadaşlar, yani kısacası çocuğunuzu korumak için ne gerekiyorsa düşünülmüş ve oldukça detaylı bir analiz yapılmış. Buna göre de sekmeler yerleştirilmiş ki bu sekmeler gün geçtikçe de artıyor ve geliştirilmeye devam ediyor. Hemen hemen alt tarafa da bana özel yüzde kırk indirimli olarak mSpy uygulamasını edinmek istiyorsan aşağıya da linkini bırakıyorum arkadaşlar. Mutlaka bir göz atmanızı öneririm. En azından bir deneyimlemenizi öneririm. Çünkü bir kere deneyimledikten sonra gerçekten uygulamanın stabil ve işe yarar şekilde çalıştığını da görünce e, uzun süreli kullanacağınızı düşünüyorum. Evet, bu videoluk da benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsan sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki alana tıklayarak da kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.